Ders çalışırken falan beynimin yandığını falan hissediyorum. <laughs> Nasıl günlük hayatta kullanıyorsun diye sormak bilmiyorum çünkü. Mecidiyeköy ve Şirinevler birazcık uzak oldu ama biz neden bunları görüyoruz dediğim dersler oldu. O birazcık zorladı beni.
Merhaba.
Merhabalar.
Seni biraz tanıyabilir miyiz?
<laughs> Tabii ben Hazal Geçgel, Yıldız Teknik Üniversitesi'nde gıda mühendisliği okuyorum.
Peki bu bölümü seçmeye nasıl karar verdin?
Bölüm seçmeyi aslında üniversite sınavına hazırlanırken aklımda hiç yoktu. Genelde işletme mühendisi ya da endüstri mühendisliği istiyordum. İlk sene üniversiteyi kazanamadım. Tekrardan hazırlandım sınava. Tekrardan hazırlandıktan sonra böyle hani endüstri olacak hayaliyle böyle hani çok yüksek netler beklerken sınav anındaki heyecanım sonucunda puanım düşük geldi. Beklediğimin altında geldi yani. O zamanlar işte araştırıyordum, kimya mühendisliği, gıda mühendisliği falan tutuyordu Yıldız Teknik'te. Yani teknik üniversitenin bana daha faydalı olabileceğini, mühendisliğin de iş hayatında daha fazla şey bana katabileceğine inandığım için genelde mühendisliklere baktım. Yani çevre mühendisi, harita mühendisi falan hiç istemiyordum. Yani en yakın kimya ve gıda geldi. Önce kimya yazdım, sonra gıdayı yazdım. Kimya tutmadı, gıda mühendisliği tuttu. Birazcık böyle gelişti aslında seçme.
Neden bu üniversiteyi seçtin?
Aslında dediğim gibi teknik üniversitenin diğer üniversitelere göre tabii ki onlar da çok iyidir ama bir tık daha önde olduğunu düşünüyordum o zamanlar. Yani teknik üniversiteye gidersem iş hayatında daha fazla kapıların açılabileceğine inanıyordum. O yüzden teknik üniversiteyi seçtim.
Okul hangi kampüste? Yani sence o kampüste okuyanlar nerelerde oturmalı?
Ya şöyle, eğer ki ya bizim iki kampüsümüz var aslında. İki ana kampüsümüz var. Benim bölümüm Davutpaşa kampüsünde. Yani metrobüsle gelinebilecek her yerde oturabilirler aslında. Mecidiyeköy'de oturabilirler. Şirinevler'de, Merter'de. Tabii Mecidiyeköy ve Şirinevler birazcık uzak oldu ama yani metrobüs yolundan hani her türlü okula ulaşım var. Çünkü Cevizlibağ'da ringler kalkıyor okula. Ringle direkt kampüse ulaşım sağlanabiliyor. 15-20 dakika sürüyor birazcık ve uzun kuyruklar beklenebiliyor. Çünkü bu sene biz 1 kilometre falan kuyruğa şahit olduğumuz oldu böyle hani.
Şaka yapıyorsun.
Yağmur yağıyor hani kuyrukta sıra bekliyoruz ring falan. O birazcık sıkıntı olabiliyor.
Gıda mühendisliği nasıl bir bölümdür ve neleri kapsar?
Ya gıda mühendisliği ilk olarak hiç beklemediğim gibi bir bölümdü. Bana şey diyorlardı. Aslında rahat geçersin, rahat okursun falan diye. İlk 2 sene evet birazcık rahattı böyle hani. Gerçekten rahat rahat geçebildim dersleri ama bu sene özellikle zorlanıyorum çünkü temele inmeye başladık. Her şeyin detayını öğrenmeye başladık. Çok fazla makine mühendisliğinden derslerimiz var. İşte termodinamik olsun, akışkanlar mekaniği olsun, ısı kütle transferi olsun. Böyle biz neden bunları görüyoruz dediğim dersler oldu. O birazcık zorladı beni. Birazcık da hocaların da zorlamasıyla aslında daha da zor bir bölüm haline geldi. Ya bazen böyle şeyim hani ders çalışırken falan beynimin yandığını falan hissediyorum. Böyle gerçekten çok fazla çalıştırıyoruz. Ama yani bunları sevecek olan insanlar için aslında keyifli bir bölüm. Her şeyin çünkü detayını öğreniyorsun. İşte bir meyve teknolojisi dersi var. Hani gerçekten gıdayla alakalıysanız ve onu seviyorsanız Hani bunların detaylarını öğrenmek bayağı keyifli olabiliyor.
Gıda mühendisliği ile gıda teknolojileri bölümünün farkı ne?
Dediğim gibi aslında mühendislik olduğu zaman daha böyle mühendislik dersleri ekliyorlar. İşte istatistik olsun, termodinamik olsun, işte akışkanlar mekaniği olsun. Daha böyle teknik dersler eklemeye başlıyorlar. Ya bizim normal gördüğümüz dersler işte meyve sebze, meyve teknolojisi, sebze teknolojisi falan diye derslerimiz var böyle. Muhtemelen onlar o kısımları görüyorlardır ve lab kısmını görüyorlardır. Biz bir tık daha hem onlar artı teknik kısmı görüyoruz.
Gıda mühendisleri diyet listesi yazabilecek bilgiye sahipler mi?
Şöyle yani bence biliyoruz ama diyet listesi yazabileceğimizi düşünmüyorum. Yani hani hangi gıdanın içeriği nasıl, işte koruyucu maddelerdir, işte katkı maddeleridir falan bunları biliyoruz. Ama bence yazamayız ya yani hani zannetmiyorum o kadar detaylı kalori hesabının falan yapılabildiğini.
Böyle beslenme diyetetik okuyamayıp gıda mühendisliğine kayan birçok insan var yani. Bunun ortak noktası ne?
Hı hı. Ya şöyle aslında bizim özellikle bölümde 2-3 kesimden insanlar var dediğin gibi. Bir endüstri okumak isteyip kazanamayıp ya da işte puanı tutmayıp gıda mühendisliğini seçenler. Bu bayağı bir büyük bir kitleye sahip aslında bölümde.
Ama endüstriyle aslında gıda farklı alanlar değil mi?
Evet, çok farklı alanlar ama genelde böyle hani sınıfta 60 kişiyiz biz bizim dönemimizde. Yani bir 30 kişisi falan endüstri isteyip gıda seçen kısımdan oluşuyor. Bir kısımda dediğin gibi beslenme diyetetik ya da işte fizyoterapistlik isteyip bu kısma yönelenler. Özellikle dediğin gibi beslenme ve diyetetik isteyenler geliyor. Çünkü zaten hani orada da gıdayla ilgili bir şeyler yapacağız. O zaman buraya gelelim kafası oluşuyor birazcık daha.
Yoğun bir kimya bilgisi gerekiyor mu?
Yani evet birazcık gerekiyor çünkü organik kimya, analitik kimya dersleri alıyoruz. Ama bunları görüyoruz zaten hani hocalar anlatıyor, şey yapıyor ama temel sağlam değilse birazcık zorlanabiliyorsun. Benim gibi mesela benim temelime kimya özellikle çok yoktu. Böyle organik kimya görünce, analitik kimyayı görünce falan bayağı zorlanmıştım yani ki analitik kimyayı ikinci seferde verebildim.
Sence gıda mühendisliği bölümünü hangi kişilik özelliğindeki insanlar okumalı?
Şöyle diyeyim. Ya birazcık daha bu bölümü seven, sevebilecek olan insanlar, daha sabırlı <laughs> olabilecek olan insanlar. Çünkü epey bir, daha doğrusu yoğun bir programımız var. Sabırlı olup hani ben neden bu dersleri alıyorum deyip böyle sinirlenmeden hani gerçekten sakin sakin okuyabilecek insanlar olmalı. Her vize haftasında ya ben neden bu dersleri görüyorum? Bu benim ne işime yarayacak ki? İstediğim alan bu alan değil ki diye böyle hani okuyorum ama tabii dediğim gibi böyle sabırlı olup bayağı güzel güzel notlar çıkartıp derse böyle sürekli katılıp bölümü seven insanlar da var. Onlar da sabırlı olduğunu zannediyorum.
Gıda mühendisliğini bitirdikten sonra hangi iş alanlarında çalışabilirsin?
Ya FMCG sektöründe aslında çalışılabilir ve benim de istediğim aslında kariyer yollarından biri. Aslında laboratuvar kısmında çalışılabilir. İşte fabrikada kalite kısmında çalışılabilir. Gıda maddelerinin olmuş mu olmamış mı şeklindeki kontrol kısmında, yani proses kontrol kısmında çalışılabilir. Tabii bunların dışında da eğer kendinize bir şeyler kattıysanız, daha farklı şeyler öğrendiyseniz ya da üniversite hayatı boyunca işte kulüplerde ve vesaire başka yerlerde çalıştıysanız Bunların pazarlamasında, satışında da, satın alma kısmında da, yani hatta bence tedarik kısmında da çalışılabilir. Neden olmasın? Aslında o birazcık daha kişinin kendini geliştirmesiyle alakalı. Yani gıdayla alakalı pek çok kısımda, departmanda çalışılabilir.
Sen mezun olduktan sonra hangi alanda çalışmayı düşünüyorsun?
Benim tabii ki de <laughs> kalbim pazarlamadan yana. Daha çok pazarlama, satış, işte dijital marketing kısmında çalışmak istiyorum. Ama hani direkt olarak FMCG sektörü diyemem yani. Bu alanlardan herhangi, yani nasıl diyeyim, otomotiv sektöründe de olabilir bu. FMCG sektöründe de olabilir. Hani her sektörde departman olarak ne istediğimi biliyorum sadece. Ama tabii gıda sektörü olursa da benim avantajım olur. Sonuçta okuduğum bölümle alakalı bir şeyler yapmış olacağım. Kendimi daha iyi ifade edebilirim. Böyle düşünüyorum.
Okul dışında kendini geliştirmek için bir şeyler yapıyor musun?
Bu aslında direkt benim üniversite başladığım yıldan itibaren başladı. İstemediğim bölüm okuduğumu biliyordum yani daha tercihlerin açıklanmasıyla birlikte. Bu yüzden neler neler yapabilirim, neler kendime katabilirim diye düşündüm. İlk başta zaten öğrenci kulüplerine yazıldım. 9 tane falan kulübe girdim böyle. Tiyatro kulübüdür, işte öğrenci kariyer kulüpleridir falan. Daha sonra bir tanesinde ilerledim. Orada proje liderliği, takım üyeliği, yönetim kurulu yaptım. Daha sonrasında Girişimcilik Vakfı'yla tanıştım ve Girişimcilik Vakfı'nda fellow olarak seçildim. Onun fellow'uydum. Daha sonra da geçen sene de yeni bir liderin yine fellow programına başvurup ona seçildim. Buralarda aktif oldum. Daha sonra bir de gönüllülük esasına dayalı bir şeyler de yapmak istedim. Turkish Win adlı bir kuruluşta kampüs liderliği yapıyorum aynı zamanda. Üniversitenin temsilcisiyim. Çeşitli startuplarda çalıştım aslında. Satış kısımlarında, etkinlik yöneticiliği kısmında. Aslında pek çok şey yapmaya çalıştım kendimi geliştirmek için.
Sence hangi üniversitede okuduğun gıda mühendisliği bölümü için fark eder mi?
Bence fark eder diye düşünüyorum. Yani hani ya aslında bildiğim kadarıyla hani aydınlatmak gerekirse Ege Üniversitesi'ndeki gıda mühendisliğinin bayağı iyi olduğunu söylüyorlar. Yani daha öncesinde kurulmuş olduğu için Yıldız Tekniğe falan göre daha iyi olduğunu söylüyorlar ama ben her zaman İstanbul'daki işte teknik bir üniversitede okumanın bir tık daha öne atabileceğini düşünüyorum. Ama şöyle bir gerçek var ki bence o birazcık daha kişiden kişiye göre değişir. Yani hani kişi nerede olursa olsun kendini geliştirdiyse, farklı bir şeyler yaptıysa, yani fark yaratabiliyorsa aslında her şekilde onun önüne pek çok kapı açılacağına inanıyorum.
Yıldız Teknik Üniversitesi gıda mühendisliği öğrencisine ne gibi avantajlar sunuyor?
Ya bizim bence yeterli kapasitede laboratuvarlarımız yok. Bu noktada bence eksiyiz. Yani bir deneyi yaptığımız zaman bir kişi falan yapabiliyor bunu. Normalde Yeditepe Üniversitesi'nde falan bildiğim kadarıyla öğrenciler hep tek başına deneyler yapabiliyor. Yani biz birazcık da pratikte geride kalıyoruz. Ama onun dışında çok fazla dediğim gibi şey öğreniyoruz, ders öğreniyoruz. Ve bu birazcık da bizim analitik düşüncemizi geliştiriyor. Yani mühendislik açısından epey bir geliştirdiğine inanıyorum. Sıfırdım bu noktada. Şu anda gerçekten o edindiğim bilgileri günlük hayatta bile kullandığım oluyor.
Yani X bölümünü okuyacak öğrenciler gireceği üniversitede hangi özelliklerin olmasını beklemeli?
Hı hı. Hı.
Yani gıda mühendisliğini okuyacaksan Laboratuvarın olmasını beklemen lazım.
Evet.
Demek ki bunu araştırıp girmen gerekiyordu önce.
Aynen. Aynen.
Gıda mühendisliği eğitim programında ne gibi dersler var?
Aslında birazcık <laughs> bahsetmiştim. İki kola ayrılıyor aslında. Bir gıdayla alakalı olan gördüğümüz, bir de teknik olarak gördüğümüz, yani mühendislik dersleri olarak gördüğümüz. İlk senelerde zaten bizim servis dersi diye nitelendirdiğimiz fizik, kimya, biyoloji, genel kimya diye söyledim. Burayı baştan alabilir miyiz? Söylüyorum. Fizik, kimya, matematik, biyoloji gibi dersler görüyoruz ilk senelerde. Daha sonrasında bunları birazcık daha detaylandırıyoruz. İşte mikrobiyoloji gibi dersler, analitik kimya, organik kimya gibi daha detaya inmeye başlıyoruz. Tabii bunların yanında istatistik, termodinamik, akışkanlar mekaniği gibi mühendislik dersleri de giriyor. Daha ilerleyen senelerde de daha da detaya iniyoruz. Bu öğrendiğimiz işte mikrobiyoloji derslerini işte meyve ve sebze teknolojisinde, işte et teknolojisinde, süt teknolojisinde gibi birçok dersimiz var böyle ayrı ayrı teknolojilere ayrılan. O derslerde kullanmaya başlıyoruz. Dediğim gibi iki kola ayrılıyor. Bir gıdanın genelinden özeline doğru iniyor. Bir de mühendislik tabanlı olan dersler var.
Peki Yıldız Teknik Üniversitesi sosyal bir üniversite mi?
Epey sosyal bir üniversite bence. Özellikle Davutpaşa kampüsünde pek çok fakültemiz var. Orada o fakültelerinde kendine ait böyle bir sürü öğrenci kulüpleri var. Normal işte tiyatro kulübünün ya da işte sosyal sorumluluk projeleri kulüplerinin dışında da işte herkesin bildiği muhtemelen IEEE kulübü var. Yine robotik kulüpleri var. Bu kulüpler kendi içlerinde de etkinlik yapıyorlar. Yine festivaller düzenliyorlar. Günümüzde de birazcık daha popüler olan girişimcilik etkinliğini neredeyse her kulüp düzenliyor. Ya, sosyallik açısından epey sosyal bir üniversite aslında. Bir de bizim orta bahçemiz var böyle. Yani yazda doğru yaklaştığımız zaman oralara böyle yayılıyoruz falan böyle. Güzel oluyor yani.
Okul size staj imkanı sağlıyor mu?
Ya bence bizim bölüm adına konuşabilirim bunu. Geçen sene ben staj bulamıyordum böyle. Bayağı yakınıyordum hani nerede staj yapacağım, nasıl yapacağım diye. Bizim bölüm başkanıyla gidip konuşmuştum mesela. O bana yardımcı olmuştu. Eğer öğretmenlerle aranız iyiyse, daha doğrusu iletişiminiz iyiyse onlar size yardımcı oluyor. Ama iletişiminiz kötü olsa da bence yine gidip söylerseniz yardımcı olacağına inanıyorum ben. O noktada bir eksiklik zannetmiyorum olduğunu.
Üniversite ve bölüm tercihi yapacak öğrencilere ne tavsiye etmek istersin?
Bence girdikleri bölümün içeriklerine baksınlar. Hangi dersleri görüyorlar, hangi dersler işleniyor. Çünkü o derslerin onların ilgisini çekmesi gerekiyor. İlgisini çekmiyorsa gerçekten çok zorlu bir 4 ya da 5 sene onları bekliyor olur. Yani neden ben bu dersi görüyorum, neden, neden diye kendine sorular sorarlar. Bir sene daha hazırlanabilirler gerçekten istemediği bölüm olacağına. Bir sene bekleyip istedikleri bölüme girebilirler. Yani şöyle bir soru gelebilir. Sen de bir sene bekledin. İstediğin bir bölüme girmedin. Ben 3. sene tekrar hazırlanmak istemedim açıkçası ve bir şekilde kendimi geliştirip istediğim alanda çalışabileceğime inandım. Eğer böyle bir durumları varsa, yani benim gibi olan kişiler de varsa daha zevkli hale getirebilirler üniversite hayatlarını. Yani üniversite hayatı sadece dersten ibaret değil. Sosyal olarak da dediğin gibi aslında sorduğun sorudaki gibi o üniversitenin gerçekten işte kulüpleri aktif mi, ne iş yapıyor, imkanları neler, o öğrencilere ne imkanlar sağlıyor gibi şeyleri araştırabilirler.
Bu şekilde aslında.
O zaman teşekkür ederiz efendim. Dikkat edin kendinize.
Ben teşekkür ederim. <laughs>
Hoşça kalın.